O halde mümin olarak az önce konuştuğumuz gibi mümince yaşayıp mümince öleceğiz ve bizimle yol bize o saatten sonra gözlerimizi dünyaya kapadıktan sonra yoldaş olacak, arkadaş olacak, ışık olacak, o karanlık yolda ışık olacak, azık olacak bir yoldaşa ihtiyacımız var. Neymiş o? Sadece bizimle kalacak olan salih amellerimiz. Sizlere ait hakları var ise sizlerden helallik isteyip yolcu edeceğiz inşallah. Bu kardeşimize ait ahirete müteallik haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Rabbim inşallah helaliyetinizi, hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Buyurun namazımızı kılalım. Evet.
Allah için namaza, Resulullah için salavate, meyyit için duaya uyun hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber.
Terk etti. Bırakın malını, ailesini. Mevta diyoruz değil mi? O kadar işte. Rabbim bu cenazeden مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ, herkes yarına nasıl bir azık hazırladığına baksın. Yarına ne hazırladığına baksın. Kendisiyle sadece yoldaş olacağı, kendisine arkadaş olacak, kendisini yalnız bırakmayacak olan ameline baksın.
كل عام مرة أو مرتين.